Batman'in yeni mağarasına hoş geldiniz. Evet, Joker'in yerini buradan bulduğumuzu söylemiştim arkadaşlar. Görüyorsunuz Joker ve bulunan yeri şuradan bakarsak görüyorsunuz işaretlemiş ve Robin bana haber verdi. Joker nerede? Joker'i getirin bana.
So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
Herkese merhaba arkadaşlar, GTA 5 modlarının yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün GTA 5 modlarında gördüğünüz gibi Batman'le beraberiz arkadaşlar. Bugün Batman'in en yeni ve en gerçekçi mağarasına gidip bakacağız arkadaşlar. Gerçekten bayağı iyi, bayağı güzel bir mağara. Her şeyimiz mevcut. Bir dakika yolu açayım da şöyle. Batmobile'imizi de burada görüyorsunuz. Bugün arkadaşlar mağaramızı size göstermeden önce bir görevimiz olacak. Görevimiz ise Joker'in adamlarını şehirden göndermek arkadaşlar ve sonra da Joker'i orada bulabilirsek Joker'i de imha edeceğiz. Sonra mağaramıza gidip bakacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle Batmobile'imize, abi bir dakika, Batmobile'e bineceğim. Batman'cim bin Batmobile'e. Batmobile binmiyor bu arada. Buga girdik galiba. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi Batmobile'imize bindik. Tam gideceğimiz yer zaten şu bölge arkadaşlar. Şu bölgede bayağı bir Joker'in adamları var. Şimdi onları temizleyeceğiz. Şu yoldan dümdüz gidelim. Görüyorsunuz Batmobile'imizde silahımız da mevcut. Şimdi aha bir dakika, onlar mı? Yok, bunlar motorcu çetesi. Bunlarla işimiz yok. Bana Joker'in çetesi lazım. Bana Joker'in çetesi lazım. Joker'in adamlarını bulun bana. Öncelikle şimdi burada bir yerde olması lazım. Araba da bayağı iyi kayıyor arkadaşlar. Aha görüyorsunuz. Bunlar Joker'in adamları arkadaşlar. Ateş etmeye başladılar bile. Neredeler? Şu palyaçolar. Palyaçolar. Zaten Joker de palyaço gibi bir şey. Görüyorsunuz şekilde. Bize de ateş ediyorlar. Ateş ediyorlar. Şunları indir. İndir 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 abi, indir. Tamam, Batmobile'le hallederiz şimdi onları. Şu arabayı da indirelim. Arabayı da patlat. Her yerde görüyorsunuz. Joker'in adamları var. Şu arabayı da indir. Tamam, güzel. Abi Joker'in adamları şu anda kaçıyor. Joker haber mi vereceksiniz? Ne yapacaksınız? He? Niye kaçıyorsunuz? Şöyle inelim. Bazıları ateş ediyor. Bakın bak, bakın bazıları ateş ediyor. Bazıları kaçmakta şu anda. Bayağı bir kalabalık abi. Hepsi kaçıyor şu anda. Şunu da indir. Şu ateş ediyor bana. Benim Batmobile'ime zarar gelmesin. Şunları indirelim iyice. Abi kaç tane var ya? Sokağa bildiğiniz mahalleyi ele geçirmişler. Şunları indir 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 indir. Bu arada Robin yok arkadaşlar. Robin mağarada kaldı. Mağaraya göz kulak oluyor Robinciğim. Evet, buralarda da görüyorsunuz arabaları falan. Her şey mevcut. Şunu da indir. Tamam. Joker nerede? Joker'i getirin bana. Where is the Joker? Joker, Joker. Aha kaçıyorlar. Kaçıyorlar, kaçıyor. Ellerinde silah da var ama Batmobile'le geldiğim için arkadaşlar hiçbir şey yapamıyorlar. Şimdi Batmobile'den insem bunlar beni mermi yağmuru yapar. Aha bir tanesi bak bak nerede kaçıyor. Neyse o kaçtı. Şu arabayı da indirelim. Tamam.
Şu arabaları indirelim arkadaşlar. Bunlar Joker'in elemanlarının arabaları. Şunu da indir. Tamam, güzel. Şunu da indir. O araba da gitti. Oo, ateş edenler falan hala devam ediyor. Şu o arada gördüğünüz gibi. Şu arabalar. Abi her yerde araba var ya. Tamam, onu da indirdik. Şunlar da gel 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 gel. Şunu da indir. Tamam. Onun da işi bitti. Şu andaki Robin'in bana verdiği koordinatlara göre arkadaşlar burada Joker en son gözükmüş. Ve görüyorsunuz adamları da burada. Abi gölde de var. Gölde de var. Bir dakika. Gölde de şu adamları temizleyelim. Joker yine elimizden kaçtı ama bir sonrakinde kaçamayacak diyelim. Şöyle Joker buralarda yok galiba. Kesin kaçıyordur şimdi o. Yani kaçtı derken kaçıyordur demek istemiştim. Karşı tarafta görüyorsunuz bayağı falan gene bir palyaçolar dolu. Şöyle. Şunu da indir. Tamam. Onun da işi bitti. Şöyle. Ezdim ezdim. Vallahi ezdim. Şu arabayı da indir. Arabayı da indir. Arabayı indir. Arabadan kaçmasınlar. Arabayı benim. Zaten kaçamazlar da Batmobile'e kimse kafa tutamaz. Şöyle. Onu da indir. Güzel. Güzelsin. Harikasın Batman'ciğim. Şu da kaçıyor. Şu da kaçıyor. Onu da indirdik. Şu arabayı da indirelim. Güzel. Bakayım şu etrafta biri kaldı mı? Şurada bir tane koşan var. Onun da işi bitti. Şu karşı tarafta bir tanesi duruyor. Dur, çarpacağım ona. Ha, kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Beni görünce kaçmaya başladı. Tamam, onun da işi bitti. Güzel. Bu da bitti. Şu. Başka kalmadı galiba arkadaşlar. Bakayım şu araba kalmış bir tane. Arabayı da indirelim. Tamam. O normal sivil. O koşan normal sivil. Gördüğünüz gibi gölün kenarlarını da halletmiş olduk. Şöyle şu sokaklara da bakalım. Evet, Joker'in adamlarını temizlemiş olduk arkadaşlar gerçekten. Gördüğünüz gibi Joker'i ama göremedim ben. Joker'i göremedim. Joker gene yok. Joker gene elimden kaçtı. Şimdi arkadaşlar size dediğim gibi gidelim Batman'imizin yeni mağarasına ve gerçekçi mağaramıza göz atalım. Mağaramız arkadaşlar askeri bölgesinde, biliyorsunuz askeriyede bir hangarın içinde. Şimdi yolumuz bayağı uzun olacak. Aha, bir tane daha var. Bir dakika, bu sokakta da mı var? Tamam, birini yakaladım. En azından 4,5 milimiz var. Mağaramıza doğru gidelim arkadaşlar. Bir anda mağaza diyesim geliyor acaba neden? Şöyle Batmobile'imize içeride bakarsak. Oo, bayağı güzel gözükmüyor mu? Bayağı güzel gözükmüyor mu? Arkadaşlar bu Batmobile'in tekerlekleri bir tuhaf dönüyor. Bana ateş eden var. Bir dakika, bana ateş eden var. Şöyle. Etrafa bakmak istiyorum. Tamam, yok. Yok yok, sıkıntı yok. Şöyle sürelim biraz. Tam bir formül arabası gibi ileriden döneriz. İleriden döneriz. Şuradan dönemedim. İleriden bir de ileriden daha döneriz. Tamam. İstediğiniz modlar varsa aşağıdan yorumlar kesinlikle belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Güzel bir like atarsanız beni memnun edersiniz. Şu anda aman aman sürmesi de bayağı zor. Şöyle bakayım nasıl atış ediyor. Abi biraz şehirde katliam yapalım istiyorsan.
Bu Batmobile'e sürmek bayağı zor. Bayağı zor. Şimdi Batwing'imiz var arkadaşlar. Uçan aracımız. Robin'imiz var. Bilgisayarlarımız var arkadaşlar. Uydudan gelen görüntüleri falan alabiliyoruz. Şöyle bir dakika. Silahlarımız var tabii ki de. Bilgisayarlarımız falan her şeyimiz bayağı iyi. Tabii ki olmazsa olmaz Batman kostümlerimiz falan her şeyimiz mevcut. Şimdi gidelim oraya. Size tek tek onları göstereceğim de. Abi Batmobile'le zor gideceğiz oraya. Çünkü araba bayağı iyi gidiyor ve çok kayıyor arkadaşlar. Bakın arka tekerlekler de dönüyor görüyorsunuz. Araba 4x4 değil bildiğin 8x8. Şöyle anam anam çarpmayalım çarpmayalım. Evet. Palyaço çetesini, Joker'in palyaço çetesini çökertmiş olduk en azından. Bir gün o Joker pes edecek ve karşıma gelecek. Şöyle. Tamam. Buradan dümdüz basarsak arkadaşlar araba da iyi gidiyor bu arada. Şimdi yolumuza devam edelim. Zaten yolun yarısı bitmiş bulunmakta. Şimdi şöyle dön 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 dön. Abi araba sürmek gerçekten zor arkadaşlar. Bak bu arabayı sürmek gerçekten zor. Çünkü araba bir dengesiz gidiyor. Bakın fren koydum mesela. Zar zor durdum. Az kalsın bariyerlerden uçacaktım. Bakın fren koyuyorum bir anda uçuyor. Sanki NASCAR yarışı yapıyorum burada. Tamam. Bu arada gün batıyor arkadaşlar. Güneş batıyor gördüğünüz gibi. Abiye çarptık ama olsun olsun olsun. Sıkıntı yok. Aman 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 aman. Tamam easy easy easy. Bir milimiz kaldı. Askeriye bir milimiz kaldı arkadaşlar. Şimdi şöyle FPS'den çıkalım. Nereden? Girişi, askeriyenin girişi. Nereden? Buradan. Tamam. Buradan bir yerden olması lazımdı. Değil. Buradan benzinliğe girmişiz. Yanlış girdik. Şöyle dön dön dön. Evet, askeriye görüyorsunuz arkadaşlar. Askeriye gelmiş bulunmaktayız. Şimdi o askeriyenin girişi yok gibi. Ben bu askeriyenin girişini nereden bulacağım arkadaşlar? Şimdi askeriye girişi şöyle bir şey yaparak gireceğim. Mesela alacağım şimdi Batmobile'imizi hop. Şu şekilde askerin içine koyduk mu tamamdır. Bir anda askerin içine gelmiş bulunmaktayız zaten. Sağ üstte gördüğünüz gibi yıldızlarımız yanıp sönüyor. Bunun nedeni arkadaşlar askeri bölgedeyiz, yani yasak bölgedeyiz. Burada polisler bizi kovalıyor normalde. Ben polisler kapalı olduğu için yanıp yanıp sönüyor. Moddan kaynaklı yani, bunu söyleyeyim size. Şimdi mağaramızın olduğu hangara doğru gidelim. Hangara nasıl gireceğiz diye sorarsanız mesela şu F-16 ile helikopteri kaç kere dedim şu buralara park etmeyin diye. Kaç kere söyleyeceğim, şunları indireyim. Valla generalle konuşayım da artık şunları kaldırsın şuradan yani. Helikopter patlamıyor lan. Heh, patladı. Şimdi hangara girişi arkadaşlar tabii ki de yok. Şimdi bu hangara bu şekilde gireceğiz arkadaşlar. Şu şekilde kendimizi ileri atabiliyor muyuz? Atamıyoruz. Dur, Batmobile'deyken atamıyorum arkadaşlar. Batmobile'den inelim. İn Batmobile'den. Bu hangara giriş şu şekilde.
Evet, şu anda hazır mısınız arkadaşlar? Görüyorsunuz. Evet, Batman'in yeni mağarasına hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi girişimiz şu şekilde buradan oluyor. Şöyle her yerimiz, yolumuz falan. Burada da Batmobile'imiz için güzel bir yer. Arabamız burada. Başka bir Batmobile'imiz var görüyorsunuz. Mükemmel bir şekilde şu Batmobile'imize de binelim. Bu farklı bir Batmobile arkadaşlar. Az önceki benim sürdüğümden bir farklı Batmobile. Görüyorsunuz bu da bu şekilde ateş edebiliyor. İki tane makinesi var. İnelim bu Batmobile'imizden. Şimdi görüyorsunuz bu tarafta bir laboratuvar ve bilgisayar gibi bir şeylerimiz var. Şöyle silahlarımız falan her şeyimiz var. Görüyorsunuz. Acaba hani Robin ben yokken nerelere girmiş? Burada bir laboratuvar var ufaktan. Görüyorsunuz kelepçe melepçe, bunların ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bu tarafa gelirsek arkadaşlar, bu tarafta görüyorsunuz şöyle bir merdiven var. O merdiven hava almak için. Evet, Robin'imiz burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Robin ne yapıyorsun? Bana verdiğin yere gittim Robin ama orada Joker'i bulamadım gene ama adamlarını indirdim. Tamam mı? Hadi bakayım. Görüşürüz. Görüyorsunuz arkadaşlar, şurada bir silah depomuz var. Burada Batman'in bir kostümü. Bu taraflarda ise gerçekten görüyorsunuz. Evet, Batman'in bilgisayarlarına bakacağız şimdi. Görüyorsunuz şu şekilde bir radyo sistemi gibi bir şey var. Mesela şuradan bu neymiş? Şöyle silah koyalım da yakından da bakalım sniper'la. Bir dakika. Şuradan evet, gördüğünüz gibi uydu görüntüsü alabiliyoruz mesela. Mükemmel bir şekilde. Joker'i de buradan bulduk arkadaşlar. Şuralarda görüyorsunuz analik diye bir şey var. Şöyle analitik gibi bir şey. Burada bir monitör. Şurada şifreleme sistemi. Şifrem çok zordur arkadaşlar. Kimseye söylemem. 1, 2, 3. Tamam. Buralara bakarsak görüyorsunuz burada bir, artık bunlar da elektrik sistemi olsa gerek. Evet, Joker'in yerini buradan bulduğumuzu söylemiştim arkadaşlar. Görüyorsunuz Joker ve bulunan yeri şuradan bakarsak görüyorsunuz işaretlemiş ve Robin bana haber verdi. Bu tarafta da benim ana bilgisayarım var. Buradan YouTube'a girebiliyorum. Buradan videolarımı buradan atabiliyorum gördüğünüz gibi. Batman'imizin bilgisayarları bu şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz. Bayağı yapılmış. Şurada da yarasa amblemimiz var. Gelin diğer odalara göz atalım. Burası Robin'e ait yer arkadaşlar. Burada Robin'in kıyafetleri var. Burada istediği kıyafetlerini, kostümlerini koyabiliyor. Şu merdiven sarmaşık gibi merdiven arkadaşlar. Hiçbir yere çıkmıyor, merak etmeyin. Onun üstüne çıkınca aşağı düşüyoruz. O şekilde yani oraya çıkmaya gerek yok. Burada bir koridor daha gidiyor. Bu koridorun sonunda işte benim cennet yerim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Batman'imizin bütün kostümleri burada arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle güzelce kostümlerimiz mevcut. Evet, 5 tane kostüm burası. Simsiyah bir Batman kostümü. Yukarı tarafa çıkalım mesela. Biri bana ateş ediyor bu arada. Biri bana ateş ediyor. Nereden ediyor lan? Dışarıda çatışmalar var arkadaşlar. Burada da Batman'imizin uçan aracı Batwing'imiz var görüyorsunuz. Arkada da tekrardan bir yarası amblemi. Kime ateş ediyor ya? Bir dakika, dışarıda neler oluyor? Şöyle bakayım. Burası, bu da Batman'in dışarı. Aa, Batwing var. Batwing'i dışarıda unutmuşlar ya.
Evet, burada bana ateş ediyor. <laughs> Evet arkadaşlar, Batwing'imizi dışarıda unutmuş Robin. Onu içeriye çekeriz sonra. Gördüğünüz gibi uçan aracımız da burada mevcut. Görüyorsunuz arkadaşlar, Batman'imizin yeni mağarası bu şekilde. Bayağı iyi, bayağı gerçekçi ve daha büyük bir şekilde Robin'le beraber daha büyük bir şekilde sizlere tanıtmış oldum. Evet, tanıtmadığım yer bir üst kat vardı. Hemen o tarafa da bakalım. O tarafı unutmayalım. Evet, burada da görüyorsunuz Batman'imizin silah depolarından bir daha var. Görüyorsunuz arkadaşlar, şu şekilde tam iyice bakarsak mağaramızı size tanıtmaya çalışmış oldum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz bir sonraki videodan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize iyi oyunlar. Hoşçakalın. Bay bay.